Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan gördüğünüz gibi bugün sınıf arkadaşımın şeylerini konuşacağım. Maçtayken. Hadi maça başlayalım bir. İlk başta. <laughs> Kendisi istedi. Biz dün şey yapmıştık. Hani ben bir tane video çekmiştim ya. Şey videosu, PUBG videosu. Arabanın altında beni esmişlerdi. Pusu kuracağım diye. Heh. Bu kendisi istedi ki dün benim hakkımda şeyler konuş dedi. Öyle dedi yani. İşte öyle dedi. Birazdan maçımız başlıyor.
Başlasın. Niye hayırdır? Hayırdır? Hayırdır sana ya. Susmuyorum lan. <laughs> Evet arkadaşlar, Toca Boca oynuyoruz. Utku oynuyor hem de.
Toca Boca değil canım.
Ay ben PUBG olduğunu bilmiyordum.
Ne o zaman niye Toca Boca diyor?
Bunu oynamayın, boka benziyor. Kadir Efe Alçam kanalına da abone olun.
Sana diyorum ben.
Ne? Dur bakayım dur.
Evet arkadaşlar. Pochinki atladım. Hem seviye kasılacağım hem de şey konuşacağız. Arkadaşımın istediklerini. İşte o videomda, pusu videomda, pusu videosu demişim işte PUBG videomda kısacası. Arabayla gelip beni ezmişlerdi ya. İşte o yüzden onunla konuşacağım. Onunla ilgili. Hadi bakalım. İki tane adam gördü, aşağı indi. Efendim?
Efendim. Neyse. Duymadılar herhalde. Bana seslendiler. Arkadaşlar ses gelmiyor silahları sıktığımda. Ne olabilir yani bu? Bak. Ama bak ayak sesi duyuyorum. Hemen arkadaşlar buranın bir üst katına çıkalım. Arkadaşlar bu arada PUBG oynuyorsanız yorumlara gelin. Efendim.
Utku. Arkadaşım bana verdi havuç kalemi ben getirmiştim. <laughs>
Tamam. İşte şey arkadaşlar.
Haberim var mı Utku?
Yok herhalde. Yok aynı.
Bir bak da.
Tamam. Şimdi yapamam ama şu maçım bitti. Konuşmam gerekiyor. İşte arkadaşlar. İsmi Enes. Furkan Enes.
Soyadı Bekes.
Susar mısın?
Yok ismi.
What? Aha, arkadaşlar. Geldim. Ses gelmiyor çünkü. İşte Furkan Enes adı. Arkadaşımın. Adı işte Furkan Enes. Kendisinden konuşmamı, kendisiyle ilgili konuşmamı istedi. Ha, bu arada tekrar söyleyeyim. PUBG oynuyorsanız isimlerinizi yorumlara yazın. İstek göndereceğim size. Oynarız yani. Oda da kurarız istiyorsanız. Bunda oda kartı var. Sizde var mı bilmiyorum.
Lan nereden girdim? Ne yapıyorum abi? İşte adı Furkan Enes. Soyadını bilmiyorum. 3G sınıfında. Benim sınıfımda. Ben de 3'e gidiyorum. Bu arada 3'e gidenler de yoruma gelsin. Evet. Hemen kendine geldi. Bak ses gelmiyor arkadaşlar. Silah sıkıyorum. Bir şey var. Pochinki'nin K'sine, İ'sine bomba gönderiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam var. Arkadaşlar! Nasıl vurdu o beni ya? Ses gelmiyor ya, anlamıyorum ne olduğunu. Arkadaşlar işte ne bileyim ne desem, 3. sınıfa gidiyor gibi. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Tekrar tekrar söylüyorum. Sağ olasınız. 53 abone olmuşum herhalde. Çok teşekkürler abone olduğunuz için. Hedefimiz 70 abone. 20-20 yükselteceğim hedeflerimi. 50 aboneye geldik biliyorsunuz ki. 70 aboneye de çıkalım istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu arada pusucu yüklüyorum. <laughs> Ha, buraya girilmiyor mu arkadaşlar? Etmemiştim girilmediğini, girildiğini falan. Ses var mı acaba ya? Ses gelmiyor. Gelmiyor yani, bildiğin gelmiyor. Bildiğin gelmiyor ses. Kısacası gelmiyor ses.
Arkadaşlar aslında hakkında bir şey çok bilmiyorum. Gözlüklü. Sonra boyu biraz kısa. Mavi gözlüklü. Onu da söyleyeyim. Annesinin babasının ismini bilmiyorum. Ama babası hurdacıymış. Çok para var. Demirli. Yani. Efendim.
Sen bugün de mi ağlama? Evin orada bırakacak bir şey servis seni.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. 2-3 kişi daha iniyor. <gasps> 4 kişi indi. Hayas. Hemen hemen hemen. Silah almam gerekiyor. Hemen hemen hemen. Uzi. Uzi al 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 al. Adamlar keser yoksa. Bu ne? Al al al. İndiler arkaya bir yere de. Buralara indiler yani. Şuralardalar. Aha. Orada biri var. Orada biri var. Hı, evet arkadaşlar. Orada biri var. Birisi var. Evet, 2-3 kişi çıkıyor. Her tarafımda adamlar var. Arkadaşlar bu ne? Her tarafımda adamlar var. Sıkıyor hatta 2-3 kişi. Has. Arkadaşlar küfür ettirecekler. Videoda olduğum için küfür etmiyorum da.
Evet arkadaşlar, videom kısa oldu ama bir şeyler yapamadım ama en azından bir şeyler yaptık. Yani oynadım. Size de video çıkmış oldu. Her gün video atmaya çalışacağım. Bazen atamayabilirim ama yani atmaya çalışacağım. Bir günde iki kere mi olur, üç kere mi gelir, bir kere mi gelir bilmiyorum ama yani video gelir. O kesin, onu da kesininiz olsun. Da ben şey yapacağım. Benim iki hesabım var. PUBG hesabım. Ben artık diğer hesabımda oynayacağım. Seviye kasılıyorum onda. Biraz seviyem olacak. Seviye kasılana kadar 20'li 29'lu seviyelere gelene kadar bu tabletten oynayacağım. Haberiniz olsun. Kasılabilir biraz. Eski tabletim olduğu için. Yeni tabletimde zaten internet falan girilmedi daha. Onlar halledecek. Edecek mi edecek işte. O zamana kadar da zaten bayağı bir video gelir. Siz de kanalıma abone olursunuz. İnşallah. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.